Evet, gelelim Zumwalt vs Alman denizaltılarına. Şimdi bu ara Rihanna'yı sanırım gazla büyütüyorum ve ABD'ye geri dönüyorum ama ben bir Commodore Karl olarak göreve çıkacaktık. İki Zumwalt'la açılacaktım ve Alman denizaltılarını avlayacaktık. Şimdi burada ne olmuştu? Burada Grönland için Amerika ve Almanlar savaşmaya başlamışlardı. Burada daha çok Alman denizaltıları ABD denizaltılarına üstünlük sağlıyor ve sonradan da donanmaya ait gemileri de hedef yapıyorlardı. Şimdi bu dönem ABD'ye çok sayıda paramparça olmuş Alman denizaltıları gelip duruyordu. Kaç adetti? Yani 8-12 civarında Amerika denizaltısı batırılmış mıydı? Neydi? Bütün bu savaş Grönland için oluyor. Tabi buradaki detaya giremeyeceğim. Şimdi ne yapacaktım? Ben iki Zumwalt'la Alman kıyılarının o sağ taraftaki denizlerde Alman denizaltısı avlayacaktım. En nihayetinde 56'ya yakın denizaltısı batırıyorum ki bunun aralarında Rus denizaltıları da vardı. Orada yanlışlık olmuş <laughs> olabilir. Kurunun yanında yaşta gitmiş olabilir vesaire. Sonra ABD'ye geri dönüyoruz ve burada bu olaydan sonra AB donanması Zumwalt'ların büyük bir başarısını görüyor. Tarafımca mühendisimle ortaya çıkmışlardı. <clears throat> Ve burada bu iki Zumwalt aslında nükleer kabiliyeti kazandırmak istiyorlar. Ben izin vermiyorum ki burada bazı amiraller benim iki Zumwalt'ımı donanmasına katmaya kalkıyorlar ki sen buna da izin vermiyorum. Burada bazı amiralleri bıçaklamış olabilirim. Anladın mı? En nihayetinde kapital yani iki gemi öyle kafanı istiyorsun diye alamazsın. Yani burada bazı amiraller hani pazarda marketlere yönde çocuklar olur ya, bunu istiyorum bunu istiyorum diye. Bazıları benim iki Zumwalt'ım, orijinal Zumwalt'ımı gösterip bir tutturdular ama dedim bu iki Zumwalt ABD'nin soluna da lazım. Anladın mı? Orada Çin'le uğraşıyor şey var. Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Burada <clears throat> amiral bıçaklanmaları olmuşsa burada Zumwalt'larımı elinden almaya çalışmasından kaynaklıdır. Anlatabiliyor muyum? Yani burada bu olaydan sonra 3. orijinal Zumwalt yapılacaktı ve 3. orijinal Zumwalt'ta <clears throat> nükleer kabiliyetli olacaktı. Onu da söyleyeyim. İşte alın size Zumwalt vs Alman denizaltıları, tamam mı? <clears throat> Her şey ne zaman oldu? Rihanna'yı gazla büyütüp ABD'ye döndüğümde Grönland meselesi çıkmış. Peki Grönland meselesi aslı nedir? Şimdi burada bazı dedikodular var. Diyorlardı ki deniz kızları Grönland'da yaşıyor diye, ki deniz kızları aslında gerçek bir canlı ama alaycı galaksinin canlılarıdır. Hatta sanırım kadim de, şimdi kadim miler değil miler oraya bir şey diyemeyeceğim ama böyle bir dedikodu vardı. Çünkü öyle söyleyeyim size. Ama burada hani ben iki Zumwalt'la bir yıl boyunca biz okyanusta denizaltı avlamak için denizaltı aradık. Daha çok Alman denizaltısı aradık, anladın mı? Bu Alman denizaltıları, yani ben iki Zumwalt'ımla olaya dahil olmadan önce bazı ABD denizaltılarını ve bazı gemileri hedef almışlardı. Bunu niye yapmışlardı? Grönland'dan dolayı yapmışlardı. Anlatabiliyor muyum?
Burada dediğim gibi 8-12'ye yakın denizaltı ABD kıyılarına geldi. Hani onarım tamir için ama paramparça olmuşlardı, tamam mı? Alman denizaltıları yaptı denildi. Burada görev zaten hani ben buraya destek olmaya gittim ama Zumwalt'ta gittim. O yüzden büyük bir destek olmuş oldum. Dedim 56'ya yakın denizaltı batırdık ve Zumwalt'ta bir çizik bile yoktu. İki Zumwalt'ta çıktı. Yani ben vardım Commodore Karl olarak. Zumwalt'ın kaptanı, birinci Zumwalt'ın kaptanı ve ikinci Zumwalt'ın kaptanı ve birkaç aile şey ekibi, anladın mı? Valla 56'ya yakın denizaltı batırdık ama benim Zumwalt'ta bir çizik yoktu. Sonra ABD'ye geri dönüyoruz ki burada bir de amirallerden bir şey oldu. Bu amiraller benim Zumwalt'ları donanmalarını istiyordu. Tabi buna izin verecek değilim. AB'nin solunda görevleri vardı bunların, anladın mı? Çünkü bu savaş biraz sahada oldu ama bu amiraller benim Zumwalt'larımı taktı. Değil mi? Bazen çocuk gibi şeylere dönüşebiliyor bu tip şeyler. Ama ben de çok sert müdahalelerde bulunabiliyorum. Anladın mı? Hani buradaki amiral bıçaklanmaların ardında bu amiraller benim <laughs> Zumwalt'larımı elimde almaya kalkmıştırlar şeklinde bir açıklama yapayım. Eğer öyle bir şey varsa gibilerine. Anlatabiliyor muyum? Sonra ne oluyor? Sonra 3. orijinal Zumwalt yapılmaya başlanacaktı ki nükleer kabiliyetli olacaktı üçüncüsü. <clears throat> İşte benim Zumwalt'larımın başarısı ve Alman denizaltılarına sağladığı üstünlük tam olarak buydu. Bu ne zaman oldu? O aralıkta oldu. Neden oldu? ABD donanmasıyla Alman denizaltıları niye birbirine girdi? Valla Grönland için girdi. Grönland'la ilgili bir meseleydi. Meseleyi tabii tam şey demesem de dedikodular o yöndeydi. Deniz kızları oranın evidir orada diye deniliyordu. Bunlar deniz kızları için birbirine savaştı denildi. En nihayetinde ABD donanması çok pis dayak yiyordu. Dediğim gibi 12 civarı ABD denizaltısı batırılmıştı. Ve bazı gemilerde, yani bu denizaltılar karşı denizaltıyı batırdıktan sonra gemileri de hedef alıyorlar taktik olarak, anladın mı? Bunun üzerine iki Zumwalt'ımla o bölgeye gidip Alman denizaltılarını kovalıyoruz ve toplamda 56'ya yakın denizaltı batırdım. Bazıları Rus'tu. Yapacak bir şey yok. Tabii tam belli olmayabiliyor <laughs> gibi. Burada bir güç gösterisi de yaptım. Tamam mı? En nihayetinde Zumwalt'larımda bir çizik yoktu. Neden geri döndünüz? Muhtemelen cephanelikleri bitti Zumwalt'ın. Tamam, benim iki Zumwalt'ımda. İki Zumwalt'ta geriye dönüyoruz. Ama bu olaydan sonra bazı amiraller Zumwalt'larımı istiyor. Aile ben olmaz diyorum. Sonra sanırım kendilerine de benzerini yapmamı falan isteyeceklerdi. Bu böyle gidecekti ama 3. orijinal Zumwalt yapılmaya başlanacaktı. Muhtemelen benim önderliğimde olsa gerek. Dedim bunlar bana ait, şirketime ait yani kişisel mal. Üçüncüsü de nükleer kabiliyetli olacaktı. Ama burada ne daha çok nükleer füze atabilir şeklinde ya da denizin altına benzeri bir şey diyeyim ya da nükleer kabiliyetli olacaktı yani üçüncüsü, anladın mı? Ben ve Zumwalt'larımın büyüklüğü ve üstünlüğü budur. Benim yaptığım orijinal Zumwalt'lar hem gemidir hem denizaltıydılar, tamam mı? ABD'de birçok Zumwalt olabilir ama çoğu çakmadır. Özellikle Karl Urbanken bazı Zumwalt'lar vardı. Benim orijinallerle hiç alakaları yoktu, tamam mı? Sağ tarafta yapılmışlardı. Çakmaydılar yani. İşe yaramazlar. Ama benim orijinal Zumwalt'larım öyle yani.
Yani bu sağdaki okyanusta 56'ya yakın denizaltı batırdım ama dediğim gibi daha çok Alman ağırlıklı denizaltılardı. Bu Alman denizaltılarıyla AB denizaltıları Grönland için savaşıyorlardı. Burada ABD'ye destek olaraktan iki Zumwalt'ımla desteğe gidip 56 denizaltıyı batırıp nam yapıp birçok Alman hatta Rus denizaltılarını topuklatıp cephanelim bittiğinde de ABD'ye geri dönüp burada Grönland'ın oralardaki amirallerle konuşmalarım gerçekleşiyor. Şeylerim olabiliyor, anladın mı? Sonra ABD'ye ile geri dönüyorum. Ama bir de o amiraller benim Zumwalt'a takıp donanmasını istiyorlardı. Buna da izin vermiyordum. Böyle takanlar oldu, anladın mı? Bu takmayı biraz ileriye götürenler bıçaklarıma maruz kalmış olabilirler. Zumwalt'ları <laughs> çok değerli silahlarımı öyle yok yere verecek de değilim yani. Zaten dediğim gibi ABD'nin sonunda ihtiyacı vardı bunlar, anladın mı? Biz orada olaylara giriyoruz Çin'le. Aslında Çin için lazım yani. Alman ne ki? Anladın mı? Yani bu dediğim gibi çocuk gibi sanırım orada bir olaylar oldu. Ulan çocuk gibi nasıl reyonda onu istiyorum onu istiyorum diye tutturur ya. Bazı amirallerle öyle bir şeyler oldu. Anladın mı? Öyle söyleyeyim oraya yani amiral bıçaklanmış, bıçakladığın amiraller var senin dersiniz bana. Buraya bir anlatayım size yani buradan kaynaklıdır. Ama tabii burada da haklılıklarım vardır. Dediğim gibi kişisel mal. İş başka. Ben yani o kadar yol kat ettim. Bir yıl boyunca denizlerde, denizin altında sırf destek için denizaltı almışım. De gelip benim malıma mı göz dikeceksiniz? Bunu amirallere o şekilde izah etmişimdir muhtemelen. Neyse. Anlayacağınız Zumwalt vs Alman denizaltılarında Zumwalt'ta burada üstünlük sağlamış oluyorum. Gollere tabloya gelecek olursak yani ilk Alman denizaltıları AB denizaltısını batırdı. 1-0 Almanlar öndeydi. Gittim denizaltılarını aldım. 1-1 oldu. Burada yine AB denizaltıları ve gemilerini batırıyordu Alman denizaltıları. 2-1 öne geçmişlerdi. Zumwalt'la 2 Zumwalt'la bir yıl boyunca okyanusta denizaltı avladım. 56'ya yakın denizaltı batırdık ve 2-2 skoru eşitlemiştim. Ona göre burada böyle bir durum vardı. Buradaki mücadele ve savaş da tamamen Grönland'dan kaynaklı çıkmıştı. Tamam mı? Tabii bu işin aslı dediğim gibi ben bu 56'ya yakın denizaltıyı batırdıktan sonra bazı dedikodular da yayıldı ama sanırım sen haklıydılar bu dedikodular. Grönland'da deniz kızları yaşıyor gibi haklıydılar. Deniz kızları da alaycı galaksinin canlılarıdır ama sanırım kadim seviyesinde olabilirler yani o derece. Anlatabiliyor muyum? Neyse burada ben iki Zumwalt'ımla böyle bir güç gösterisi yaptım. Bir yerden sonra Zumwalt'ı gören denizaltılar hem Alman hem Rus kaçıp durmaya başlamışlardı ama Zumwalt çok daha hızlıydı. Neden? Çünkü kaplumbağa dedem. <laughs> Dede kaplumbağa ben değildim gerizekalılar.
Neyse, açıkçası öyle. Zumwalt vs Alman denizaltıları mücadelesi böyle oldu. Skora gelince de 2-2 oldu. Bu ne zaman oldu? Ben Brezilya'ya gidip forum ve AVM olayları vardır. Rihanna'cıklarım anılarıma bakabilirsiniz. Orada Rihanna küçüktü. 12 yaşlarındaydı falan galiba. Anladınız mı? Sonra onu gazla büyütüyorum. Sonra ABD'ye dönüyorum ve iki Zumwalt'la sonraki zamanlarda iki Zumwalt'la gidip sağdaki okyanuslarda bazı görevlere şey yapacaktım. Ben bu olaya gitmeden önce dediğim gibi ABD donanması ve Alman denizaltı donanması birbirine girmişlerdi. Grönland için birbirlerine girmişlerdi ve AB denizaltıları batıp batıp duruyordu. 12 civarı diyeyim. AB denizaltısı batırmış, paramparça olmuştu. Dediğim gibi Almanların yani başka taktikleri de olabilir ama dediğim gibi Almanlar denizaltılarının kenarlarına bıçaklar koyuyor. Ağır bir darbeyle AB denizaltılarını yapışıyor, sürtüp kesiyor. Sonra tuzlu su oralarda basınç oluşuyor ve AB denizaltıları paramparça oluyordu, anladınız mı? Burada yine Alman denizaltılarının AB denizaltılarının üstünlüğü söz konusuydu ve AB denizaltılarını ortadan kaldırdıktan sonra da gidip şey yapıyorlardı. Gemileri hedef almışlardı. Yani batan gemiler de vardı. Bu savaş Grönland için çıkmıştı. Dedim böyle böyle bazı bilgilere ulaştım. En nihayetinde iki Zumwalt'ımla hem denizaltı hem gemidirler operasyonu çıkıyorum. Bir yıl boyunca denizin altındaydım. Ben birinci Zumwalt'ın kaptanı ve ikinci Zumwalt'ın kaptanı ve mürettebat. Burada 56'ya yakın denizaltı avlayıp batırdık. Sanırım cephanelikte bitti diye geri döndük. Ve ben Oscar olan karken orada takılacaktım. Ne zaman oldu? O aralıkta oldu. Yani Rihanna'yı büyüttükten sonra gidip bu olaylara girdim. Yani döndükten sonra ABD'nin Oscar Isaac olarak takıldım yani. Anladınız mı? Grönland için niye Almanlar ABD birbirine girdi? İşin aslı neydi? Valla bir deniz kızı dedikodusu dönüyordu. Dedim özünde var öyle canlar ama alaycı galakside var. Burayı da bu Grönland'ın orayı da evi ilan etmişler. Anladın mı deniz kızları diyorlar dedikodularda. Ama işin gerçek kısmı valla Grönland için niye birbirine girdiler bilmiyorum. Almanlar daha çok sanırım burada bilmiyorum yani birbirine girildi yani orada deniz kızları için. Galiba dedikodular öyleydi. Ki benim de burada namım hafiften duyuldu, tamam mı? Yani 56 gemi denizaltı batırmışsın. Ki gemi var mı aralarında bilmiyorum. Yani 56'ya yakın bir şey batırdık ama en nihayetinde cephanelikler tükendi. <laughs> İki Zumwalt'la yaptım bütün bunları. Ya burada bir silahsal yani gör ABD'nin solundaki gemilerle ABD'nin sağındaki gemiler arasındaki o uçurum farkı burada sizlere şey yapıyorum, anladınız mı yani? Sağdakiler batıyor, soldakiler batırıyor. Aradaki farka bak ama iki taneyle bunu yaptım, anladınız mı? Şimdi bu gerçekleri göz ardı etmenin bir anlamı yok. Ve burada sağladığım büyük üstünlüğü de. Commodore Karl ve Zumwalt vs Alman Denizaltıları Savaşı'na. Genel olarak skora bakıldığında 2-2 denilebilir ama öyle yani.
Peki ne zaman 3-2 öne geçecektin Almanlara karşı? Orası da gizli bir sır dermişim. Ama belki yaparım videosunu. <clears throat> Tabii öyle beraber bırakma olmaz. Hali o zaman tükenirken o son dakika o golü atıp öyle bitirmek gerekir. Malum iyi de oyun futbolcuyumdur. Neyse. <clears throat> Grönland için ABD ve Almanlar savaşıyordu. Ruslar burada kime destek veriyordu oraya bir şey diyemeyeceğim. Ama batan AB denizaltıları vardı. 12 civarı AB denizaltısı batmış. Bazı ABD gemileri Almanlar tarafından batırılmıştı. Bunun üzerine görev icadı ki görev tanımı basit, Alman denizaltılarını batır. Bu kadar da görev. İki Zumwalt'ta bir yıl boyunca okyanuslarda denizaltı avladım. Toplamda 56'ya yakın denizaltı batırdım ya da gemi de olabilir. Bazıları Rus'tu. Valla kusura bakmasınlar. Kurunun yanında yaş gitti ama. <laughs> Valla çok hızlı, çok güçlü bir gemiydi. Sonra buraya dönüyorum. Anladınız mı? Yani hatta Grönland'ın oradaki ABD donanmasına girin. Burada amiraller falan vardı. Burada işte benim Zumwalt'ları donanmasına katıp isteyip durmaya başladılar ama hani birkaç amiral vardı. Hani bir kere benden alsalar bile kendi aralarında paylaşamazlardı. Dedim kapitalizm sahipleri var dedim. Anladınız mı? O yüzden vermedim ama en nihayetinde bu amiraller bir de sanırım benim iki Zumwalt'ı nükleer kabiliyeti dönüştürmek istiyordu. Sanırım buna da izin vermemiş olabilirim ama dediğim gibi ben geri döndükten sonra 3. orijinal Zumwalt yapacaktım. O nükleer kabiliyetli olacaktı. Altını çizeyim sanırım. Tamam mı? Yani üçüncüsü nükleer kabiliyetli de anladınız mı yani? Öyle söyleyeyim size. Ben Urban kent sahada falan çok fazla Zumwalt'lar görünse de çoğu çakmadır. Hatta denizaltı bile değillerdi, anladınız mı? Benim yaptıklarım hem denizaltıydı hem gemiydi. Yani batma rekorları yine vardı, anladınız mı? Öyle söyleyeyim size. <clears throat> Ama ben hani bu 56'ya yakın denizaltı batırmadan önce birçok 12 civardayım. AB denizaltısı batmıştı. Alman denizaltıları için kolaydı AB denizaltısı batırmak. Onu da söyleyeyim. ABD daha çok gemiler, Alman denizaltıları daha çok gemilerle baş edemiyordu. Ve bir de helikopter yaptım. Dediğim gibi ben neydi ismini unuttum. Bir helikopter yaptım ve bu da denizaltının batırma kabiliyeti vardı. Zaten bu helikopter gemilerinin şeyinde durur. Hani denizaltı ismi gider batırır yani. Biraz da hani gemileri batıramamasının ardından benim yapmış olduğum o şey vardı. Ama açıkçası Alman denizaltıları AB denizaltılarını çok rahat harcıyordu o aralıklarda. Bir de hani dedim ben yine çemkirmiştim de yani bu kadar pahalı 2 dakikaya amına koydular dedim ABD'liler denizaltınızı dedim. Tam olarak böyle o aralıkta oldu. Rihanna'yı büyüttükten, ABD döndükten sonraki zamanlarda bir yıllık bir deniz görevinde Commodore Karl olarak ben birinci Zumwalt'ın kaptanı, ikinci Zumwalt'ın kaptanı olarak denizde Alman denizaltısını avladık. Toplamda 56'ya yakın bir şehir batırdık.
Sonra geri döndük. Haliyle buradaki üstünlük Grönland ABD'lilere kalmış oldu sanırım. Ama dediğim gibi Grönland'daki mesele tam olarak neydi bilmiyorum ama AB donanması ve Alman donanması diyeyim ya da Alman denizaltıları Grönland için birbirleri savaşıyorlardı. O aralıkta bazı amiral ve komodor bıçaklamalarım söz konusu olsa da bunlar genelde gelip Zumwalt'ımı kendi donanmasını katmak isteyenlerdir. Dedim hani bir çakallık, bir yeraltı operasyonuyla Zumwalt'ı kendi şeylerini geçirmeyi amaçlamış kişilerdi. Benim belki kör, belki keskin bıçaklarıma maruz kalmışlardır duruma göre. Tabi burada dedim Zumwalt'larımı verecek de değildim, anladınız mı? El emeği göz nuruydular. <clears throat> Hani zaman olarak da Rihanna büyüktü yani ben denizde operasyonu çıktığımda, tamam mı? Gazla büyütmüştüm birincisini. Onu kesin olarak söyleyeyim. Yani o birinci Rihanna gazla büyüttükten sonra böyle bir olay gerçekleşiyor. Bu iki Zumwalt'ta gidip ortalığın amına koyuyorum ve geri ABD'ye geri dönüyorum. Zumwalt'lara dair videolar yaptım. Bazı özelliklerinden bahsettim ama cidden bir çizik bile almadık. Buna rağmen 56'ya yakın denizaltı batırdık. Ben bu operasyonu çekmeden önce, görevi icra etmeden önce, faaliyette bulunmadan önce 12 civarında AB denizaltısı batırılmıştı. Bu da büyük bir olaydı. Bunda sanırım ABD'de bu büyük sonuçları oldu sanırım kendi içlerinde ama yani ABD'nin sağında ve solundaki gemilerin o uçurum farkını bir görün siz de dedim. Yani görün, yani gördüğünüz gibi. <clears throat> Bu Grönland'daki meseleye dair kesin bir şey diyemeyeceğim ama Grönland için bir denizaltı savaşları döndü. Bazı gemiler de batıyordu ABD'nin. Dedim ABD'nin gemileri daha da baş ederdi Alman denizaltıları ama hani burada bazı Alman denizaltıları <clears throat> Amerika denizaltılarını patakladıktan sonra gemilere hedefleri yöneltiyorlardı. Öyle söyleyeyim. Hani gemilerde batma oldu mu oraya bir şey diyemeyeceğim ama açıkçası Amerika denizaltıları batıp batıp duruyordu. Anladınız mı? Bunun sonucunda görev zaten tam olarak tanım oydu. Alman denizaltısını batırma görevi. Anladınız mı? İki Zumwalt'ta gittim. 56'ya yakın denizaltı batırdım. Geri döndüm yani. Bu kadar basit. Skor olarak da 2-2 denilebilir. Ama burada benim iki Zumwalt'ta yaptığım yani şimdi bunları bana Wikipedia'da eksik eksik yazmayın. <laughs> Aşağı yukarı rakamlar da böyle fazla fazla, anladın mı yani? Ona göre. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Vesaire yani.